Merhabalar arkadaşlar. Geçenlerde 90'lı yıllara ait bir video izledim. Bu videoda bilgisayar monitörü kızılötesi ledler aracılığıyla dokunmatik ekran haline getirilmişti. Aynı uygulamayı ben de 128x64 bir ekran için gerçekleştirmek istedim. Bunun için ihtiyacımız olan şey verici ve alıcı ledler. Sistem çalıştığı anda verici ledlerim aktif konuma geçiyor ve her bir verici led alıcı ledi aktif hale getirerek çıkışını lojik 1 yapıyor. Gördüğünüz üzere burada sağda 4 tane, yukarıda da 6 tane verici led bulunmakta. Her bir ledin karşısında alıcı ledler var. Sistem çalıştığı anda her bir led çıkışını ürettiği için burada hatlar oluşuyor arkadaşlar. Mesela şu iki led bir kızılötesi hat oluşturuyor. İkinci satırdaki ledler bir kızılötesi hat oluşturuyor. Üstten de aynı şekilde hatlar oluşturularak bir matris, kızılötesi matris oluşuyor ekranın üzerinde. Bu matrisin hangi konumunu bozarsam alıcı ledlerim çıkışı değişecektir. Mesela şurayı engellediğim takdirde birinci satır ve birinci sütunun alıcı sensörleri lojik 0 yapacaktır çıkışını. Ben bu çıkışı PIC tarafından okuyup anlamlandırırsam bu ekranı istediğim gibi kullanabilirim veya ekrana istediğim gibi butonlar ilave edebilirim. Ben de bu uygulamayı yoğun olarak buton bazlı yaptım arkadaşlar. Butondan kastım ekranı mesela iki parça olarak düşünürsek sağdaki koordinatlara giren bir engelle karşılaşıldığı anda bir buton vazifesi görüyor. Mesela sağ tarafa girildi. Sağ butona hangi görevi atarsanız onu gerçekleştirir. Sol tarafa girildiği takdirde de sol fonksiyon yerine getirilir. Ben burada maksimum 4 buton kullandım arkadaşlar bir ekranda bir uygulama için. Şu şekilde hem sağ sol hem yukarı aşağı 1, 2, 3, 4 adet buton olarak kullandım. Gayet de başarılı oldu. Bu sistem butonlarda çok iyi çalışıyor. Ancak duyarlılık gerektiren fonksiyonlarda nispeten daha az başarılı. Çünkü gördüğünüz gibi şurada ledlerin arasında yarım santimlik boşluk var arkadaşlar. Bu duyarlılığı gerçekten olumsuz etkiliyor. Duyarlılık bazlı da bir uygulamam var. Ama diğer 3 uygulamam buton bazlı. Şimdi onları inceleyelim isterseniz.
Evet arkadaşlar, uygulamalarımızı inceleyecek olursak 4 adet uygulamamız var. Bunlar Line, Circle, Text ve Up diye geçiyor. Application'da bir tane ping pong uygulaması var. Şimdi ilk önce Line uygulamasına bakalım. Line uygulamasının yer aldığı koordinatlarda yer alan herhangi bir LED'i engellediğim anda Line uygulamasına giriyoruz. Bu basit olarak parmağımızı ekranda gezdirdiğimiz anda hangi LED'in engellendiyse oralarda doğrular çiziyor. O iki hattı birbirine bağlıyor görüldüğü üzere. Bu şekilde çizgiler çizebiliyoruz. Ancak bu uygulama duyarlılık bağımlı. Buton fonksiyon olarak çalışmıyor. O yüzden gördüğünüz gibi sonuç o kadar da güzel değil. Diğer uygulamamıza bakalım. Circle uygulaması. Şimdi burada daireler çizeceğiz ama burada buton kullandım. İlk önce bir adet nokta belirleyip bir çember çiziyoruz. Ekranı dört parça olarak düşünecek olursanız sağ üst ve alt çemberin çapını büyütmeye ve küçültmeye yarıyor. Şu bölgeyi engellediğim takdirde çemberin çapı büyüyor veya küçülüyor. Gördüğünüz üzere. Duyarlılık buton şeklinde olduğu için oldukça başarılı bir şekilde hiç kaçırmadan her bir buton vazifesini yerine getiriyor. Bu sistem butonlarda çok güzel çalışıyor arkadaşlar. Text fonksiyonuna bakalım. Text'te gene 4 adet butonum olduğunu düşünebiliriz. Burada harfin boyutunu büyütüp küçültebiliyoruz. Veya harfi değiştirebiliyorum arkadaşlar. Veya seçebiliyorum. Gördüğünüz gibi tekrar başa döndü harflerim. Ve tekrar seçebiliyorum gördüğünüz üzere. Son uygulamama bakacak olursak son uygulamamda ping pong uygulaması. Bu oyunu hazır olarak aldım. Arun isimli bir arkadaş yazmış bu programı. İnternete yüklemiş. Orada iki butonla kontrol ediliyordu bu uygulama. Oradaki iki buton yerine ben ekranı sağ ve sol olarak düşünüp sağa dokunulduğunda sağ buton fonksiyonu, sola dokunulduğunda ise sol buton fonksiyonunu olarak gösterdim programı. Gayet de güzel çalışıyor. Oldukça güzel yazmış programı.
Görüldüğü üzere buton olarak gerçekleştirdiğim takdirde oldukça başarılı çalışıyor arkadaşlar program, uygulama. Aynı zamanda bu programı yazan arkadaşın videosunu da aşağıya ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Level 2 imkansız gibi bir şey. Programda herhalde bir hata var. Orada top takıldı. Gördüğünüz gibi rahatlıkla oynanabiliyor arkadaşlar. Bir sıkıntı olmadan. Gayet verimli. Tabi bu güncel devreler için kullanılabilecek bir sistem değil. Yani buton vazifesini görür ama kendi uygulamalarınızda, bitirme ödevlerinizde gayet güzel olur. Gayet de özgün bir sistem. Tavsiye ederim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.